Açılışı direkt balıkla yapmış olduk. İstavrite bak. Kocaman. Oo, çok güzel. Hadi bakalım. Yine geldi bir dana. Geldi bir dana. Evet, bu gecenin ilk izmariti geldi. Bugün enteresan balıklar aldık. Çinekop gibi istavrit aldık. Şuna bakın. İspari geldi. Çapari ile ispari aldık. Bugün takoz günü. Şamandıralı'ya başladık. İki tane geldi. Şamandıra'da bir aksiyon fark etmedik. Öylesine bir kontrol etmek için çektim ama <laughs> dolu geldi. İki tane geldi yani, dolu dediğim. Evet, fena değil, boylar güzel. Açılışı direkt balıkla yapmış olduk. Hadi bakalım. Evet, Kartal tarafına gece avına geldik. Şamandıralı çaparımızı attık. Bir şeyler atıştıralım dedik. O sırada L R F oltasını hazırladım. Onu atmadan önce şamandıralı'yı bir kontrol edeyim dedim. Bir baktık iki tane balık gelmiş. Şimdi L R F'yi de bir yandan atayım diyorum. Bakalım şimdi burada bayağı L R F'ci var. Kıyı bayağı dolu. Hmm, tabii ne yapıyorlar çok onları takip edemiyorum. Bakalım bir L R F, bir şamandıralı öyle takılacağız. Şimdi beraber çekelim size ilk çekişim beraber. Bu arada ben çok söyleyemiyorum. Yani pek alışkanlık edinemedim hala. Kanalımıza abone olursanız, videoyu beğenip yorum yaparsanız memnun olurum. Yani ben hatırlatamasam bile siz bunu ihmal etmezseniz güzel olur. Evet, şu an bir vuruş alamadım. Baby Worm Tiger modeli takılı. Şu an buralarda istavrit ve izmarit var. Hatta eşkina da olabiliyormuş zaman zaman. Evet. Olmadı. Bir hareket olduğunda ben size döneceğim. L R F'de de ilk balığımız geldi. Oo, güzel bir şey bu. Ne bu? Oğlum yapma. Hadi. Çok güzel. Nereden geliyor? Oo, geliyor. Oo, suyun üstüne çıktı. Ne lan bu? Uy, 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 uy. İstavrite bak. Kocaman. <laughs> Dur lan dur. Mehmet abi. Hayatında bu kadar büyük takoz gördün mü?
He?
Şuna bak şuna. Şu takoza bak, şu ışığı da açayım. Abi bu nasıl bir şey ya? Kocaman. Dur lan dur, kurtulma. Kocaman kocaman. Kocaman istavriti kaptık. Ya buranın şu kayalıkları sıkıntı ya. Evet, çapari sanki dolu geliyor. Bir çapari de kontrol edeyim dedim. Biraz ağır geliyor ama. Yosun falan. Yo, balık var. Mehmet abi. Hadi abi hadi. Bir taneymiş bu sefer.
Hadi hadi çok güzel hadi.
Ama çok yosun var burada ya.
Ha?
Bak bir tane geldi ama çok yosun var burada. Yine aldık bir şeyler. Hadi bakalım. Yine L R F ile aldık bir şey. Gel oğlum. Nereden geliyorsun? Yine güzel geliyor. Yine güzel bir boy ama ne? İstavrit mi ne bu? Oh, yine güzel bir istavrit. Kocaman. Gel gel, kaçma. Gel lan gel lan gel lan gel lan. Mehmet abi. Bugün büyüklerden gidiyoruz. Kocaman yine. <laughs> Bir takoz daha geldi. Oo, çok güzel. Hadi bakalım. Az daha yırtılıyormuş ağzı. Son anda kurtarmışız. Güzel. Devam, devam, devam. Evet. L R F şu an daha verimli. Şamandırayla uğraşmak biraz vakit alıyor. Şu an hemen geldi bir tane daha. Hoppa. Bu normal bir boy istavrit. Biraz öncekiler gibi takoz değil. Normal. Bu da balık balıktır yani. Evet, Şamandıra'da bir hareketlilik gördük ama bakalım bir şey yok gibi. Boş geldi. Bazen böyle oluyor.
Yok mu?
Yok.
Evet, şuraya bir ışık yakabiliyoruz.
Evet. Getiriyorum hemen. Şunu atayım hemen. Oynama fark ettim. Hemen de bakıyoruz bakalım neler var.
Nereye takacağız?
Evet. Burası biraz yüksek kayalık.
Evet, bir şey var ama ne var? İki tane. İki tane kocaman iri istavrit. Şuna bak şuna. Şuna bak şuna. İki tane. Allah.
Hocam.
Buralar biraz kayalar sıkıntı.
Ben tavuklarla eşlenirken yemin ediyorum var ya favori oldu ha.
Abi.
Tam arkandayım. Ben bir dahakine böyle olacağını bileydim. Küçük tüp var bende, tava da var.
<laughs> Abi şuna baksana. Oo, ne güzel yutmuş.
İşte tavuk mu taktın ona?
Abi tavuk taktım ama tavuğa mı geldi bilmiyorum. Birkaç tanesini tavuk takmıştım. Şimdi iri bir istavrit geliyor. Yani istavritse. Hadi oğlum. Hoppa. Geldi bir istavrit. Sonunda aldık ya. L R F ile epeydir boş çekiyordum. Kıyıdaki L R F'cilerin hepsi de eve gitti. Boşalttılar. Ama biz devam ediyoruz. Kıçım. Dipten yakından geldi. Hoppa. Gel bakalım. Gel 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 gel. Bu sefer çok yakından geldi balık. Evet, güzel bir normal istavrit. Takozlar peş peşe geldi. Ondan sonra bir daha gelmedi. Normal bu istavritlerle devam ediyoruz. Abi bugün L R F günü ya. Şamandıralarda tek tük balık geliyor. Ama L R F ile ne güzel balık alıyoruz. Bakalım ne gelecek bu sefer. Oo, basıyor yine. Ee, gel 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 gel. Hoppa. Yine geldi bir dana. Geldi bir dana.
Hadi be.
<laughs> Ama L R F ile güzel geliyor ya.
Büyük de ha.
L R F bugün çok keyifli oldu. Baba yine iri bir şey gibi. Yo, çok da iri değil. Ah, kaçtı be. Tam önümde kaçtı. <laughs> Neyse. Vuruş yaptı, takip etmedi. Vuruş yaptı diye kamerayı açtım. Ama takip gelmedi. Evet, L R F burada güzel, heyecanlı iş yapıyor bugün. Ee, şamandıralarla çok vakit kaybediyoruz. O yüzden L R F'ye çok odaklanamadım. Hoppa. Ama L R F ile güzel balıklar geliyor. Sırf buna odaklanmak lazım. Şimdi bizim Tamer abi de geldi. O sadece L R F ile şey yapacak. O güzel balıklar alır. Dediğine göre bu saatten sonra izmarit de başlıyormuş bu merada. Bakalım göreceğiz. Daha istavritten başka bir şey denk gelmedi. İzmarit gelecek mi göreceğiz ilerleyen dakikalarda ya da saatlerde. Saat on ikiyi geçti. Evet, bu gecenin ilk izmariti geldi.
İzmarit mi?
Evet. Tavuk takmıştım şeye.
İzmaritler. Ben pembe çaparı taktım ya.
Ee, çapariye. Bak tavuk ağzında duruyor. Tavuk iğnede duruyor tavuk. Tavuğu da iyi takmak lazım. Çaparın iğneleri çok ufak. Hemen dökülüveriyor.
Aslında bunlara boru kurdu falan takmak lazım. Çin kurdu. <laughs> Dudağı yırtıldı bana. Bir tane de gelincik geldi. Onu da artık kedilerin nasip olsun. Kediler dolanıp duruyor burada. Heh. Ne lan? Gelincik değil mi lan bu? Yanlış bir şey olmasın. <laughs> Aynen. Ufak bir gelincik. Lan lan gelinciksin değil mi lan? Hmm, ters bir şey olmasın. Evet. İşte. Bu da çok kaygan bir balık. Bunu çıkartmak sıkıntı. Kösteğimi koparma. Tamam mı? Evet. Güzel. Şamandırayla güzel bir aksiyon aldık. Bakalım ne gelecek. Dökülmeden çekebilirsek. Bayağı battı şamandıra. Yani izmarit aksiyonu gibiydi. Ya birkaç tane istavrit falan var. Ama ne oldu? Boş geldi. Allah Allah. Bayağı battı çıktıydı ya. Bazen böyle oluyor. Buraya. İri bir şey geldi. Ne bu? Ulan bu ne? İskorpitmiş ya. Ulan ben de diyorum. İstavrite falan benzemiyor. Değişik bir aksiyon. Bugün enteresan balıklar aldık. Gelincik aldık, iskorpit aldık, izmarit aldık. Az önce Mehmet abi midye takımı yapmıştı. İspari aldı onunla. Bugün gökkuşağı gibi av yapıyoruz. Şunu bir çıkartalım bakalım elimize çarpmadan. Evet, meraya ışık gelmişken şöyle kovamızı gösterelim. Oy, kovamız da bulanmış iyice. Bir tane isparimiz var. Mehmet abi aldı midye ile. İstavritlerimiz falan güzel boylarda. Birkaç tane de izmarit var tavuğa gelen. Şimdi ben yine çaparıyı attım. Ee, epeydir balık gelmiyor. Şimdi mera aydınlandı. Ee, bekliyoruz bakalım. Çaparıya birkaç tane tavuk taktım. Birkaç iğnesine. Az önce full yosun gelmişti çapari. Yani hafif bir dalgayla yosun mu, yüzeyde yosun belirdi demek ki. Alarda bir L R F de at çek yapıyorum öyle keyfine. Bir buçuk gram takmışım. Biraz ağır galiba buraya göre. Yani bir gram ya da bir gram altında atmak lazım. Ama onunla da ben güzel balıklar aldım. Özellikle saat on ile on iki arasında böyle ara ara takılırken çok güzel takoz istavritler aldım. Az önce de bir iskorpit aldım. Ama saat böyle on ikiden sonra sanki L R F kesti. Zaten burası full L R F'ci kaynıyordu. Bu mera baştan başa. Saat on ikiden sonra onlar da ayrıldılar. Demek ki bir bildikleri var. Ama biz biraz daha takılacağız burada bakalım. Hem şamandıralarla hem L R F'lerle atış yapıyoruz. Bakalım daha neler göreceğiz.
Evet. İlerleyen saatlerde çinekop gibi istavrit aldık. Şuna bakın. Tavuğa geldi. Yanlardan bakın diş, diş izleri var. Bu bir çinekoptan kaçmış herhalde. Ama şuna bakın kocaman. Benim karışım yirmi üç santim. Yani bu da yirmi üç santim civarı bir şey. Hatta biraz daha büyüktür belki. Çok güzel bir istavrit. Balık nazlı da olsa devam ediyor. Bir şey gelecek mi? Az önce bir tane daha aldık. Heh, bir şey var. Bir tanecik var. Evet, bugün şamandıralar. Evet, izmarit geldi bu sefer de. Evet, izmarit. İzmarit geldi. Şamandıralara, yani çaparilere balık birer ikişer geliyor. Öyle beşer altışar geldiği pek olmadı. Ya hiç olmadı. Ama buna şükür bakalım. Mehmet abi çapariye ispari aldı. Bugün Mehmet abinin ikinci isparisi. Bize hiç denk gelmedi. Abi bunda hiçbir şey yok ya. Boş çapariye gelmiş.
Bilmiyorum ki.
Ama ya yutmuş. Midye mi takmıştın sen buna?
İyice takmıştım.
O hiçbir şey yok abi. Ha, altta var bak bir tane midye.
Dur biraz daha takayım.
<laughs> Vay be. İspari geldi. Çapari ile ispari aldık. Fena gömdü. Bu sefer çapariyi fena gömdü. Ne varsa. Az önce Mehmet abi ispari almıştı. Tam şamandıraya bakarken aha Fuat Reis de çekti bir tane. İstavrit mi? Orada bir istavrit. Burada bir lan kedi. Buradan da bir tane geldi ama yani nasıl gömdü şamandırayı ya? Formunda bir istavrit. <laughs> Maşallah. Ben de zannettim. Ya güzel istavritin boyu çok güzel de. Ya şöyle birkaç tane birden geldi zannettim. Ama normal. Bugün çektiğimiz istavritlerin standardında yani. Bu aralar şamandıralar hızlandı. Kayda alamadığım birkaç tane daha balık aldık. Şimdi de bir vuruş aldık. L R F'ye hiç vakit ayıramıyoruz şu an. Ama bu sefer boş geldi. Lan videoyu açınca boş geliyor. Ulan dur. Kayaya takılma. Ben düzelttim. Atar atmaz bastı bir şeyler. Bakalım ne geliyor.
Evet, en üstten geldi bir tane. Of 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 of. Of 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 of. Şu istavrite bak. Abi. Bugün takoz günü. Bugün takoz günü. Hoppa. Yani çinekop gibi istavritler geliyor bugün. Şuna bakın. Kocaman. Şu oltayı da düzelteyim. İstavrit.
He?
Abi bu nasıl bir istavrit ya? Ne yapıyorsun sen ya? Şuna bak. Ama var ya ucunda ha, ucunda. İğnenin ucunda. Az kalsın kaçıyormuş. Şuna bak. Bugün takozlara doyduk. Şu ikisi de izmarit abi.
Süper.
İzmaritler dişi geldi bugün hep. Mavi menekşeler yok. Abi bunlar bayağı yutmuş.
Kediye bak, yemin ediyorum var ya.
Oo. Hayvanın içi çıkıyor. Evet.
Ya böyle
Bugün avımızın sonuna geldik. Güzel bir av oldu yine. Kartal'da bu sefer denedik. Şamandıralı çaparlarla yemli. Bir de L R F ile. L R F gece geç saatlerde pek yapmadı. Ama şamandıralar iyi çalıştı. Tabii yemli olarak güzel çalıştı. Tavuğa mesela izmaritler güzel, güzel boy istavritler geldi. Mehmet abi de midye ile ispari aldı birkaç tane. İskorpit, gelincik falan böyle güzel çeşitli bir av oldu. Uf, yorulduk. Aa, konuşamıyorum doğru düzgün. Neyse işte böyle. Herkese rast gelsin.